Nasıl olmuş?
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Canın sıkkın gibi.
Yo. Baksana kocaman masada sadece ikimiz oturuyoruz. Keşke ablamlar da gelseydi.
Marketten bir şeyler sipariş etmiştim. Hoş geldiniz.
Saim Hanım nasılsın?
İyiyim.
Dur lan kobra, bayanlara yol verilir önce.
İyi hadi geç geç.
Ablam!
Abbası! Ay kurban olurum sana.
Hoş geldiniz.
Çok özledim kız.
Nereden çıktınız siz böyle?
Biz nereden çıktık işte? Levent Bey sağ olsun arabasıyla getirdi yani. Sağ olsun yani.
Sağ olsun.
Hadi sofraya geçelim.
Ben tabak çıkarayım.
İyi.
Aa, kaynana seviyormuş ha.
Gel lan azıcık hava alalım dışarıda gel.
Ne havası kız?
Gel.
Teşekkür ederim. Böyle bir şey yapacağın aklıma gelmezdi.
Niye yapmayayım ki? Senin mutlu olman benim için önemli.
Bahsettiğin sürpriz bu muydu?
Hayır. Onun yanında bu sürpriz biraz küçük kalıyor.
Giderek daha da çok merak etmeye başladım bu sürprizi. Neyse, hadi gelsene sofraya.
Yo, ben gelmeyeyim Hasret. Bu sizin aile yemeğiniz.
Ama olur mu öyle şey?
Gerçekten ısrar etme. Ben gideyim, sonra görüşürüz.
Peki sen bilirsin.
Saçmalama lan.
Ne var kız?
Senin gibi pişirebilmiş miyim Gülnaz?
Yok, azıcık cıvık olmuş değil mi Hasret? Tadı da bir şey böyle şey gibi.
Bilmem, ben beğendim.
Hasret. Bak. Doğru konuş ama net. Öyle böyle yok yani. Gülnaz'ın çorbası mı güzel, Saime Hanım'ın çorbası mı? Net.
Hı.
Gerçekten ben ikisini de beğeniyorum.
Hı?
Yok, ben Gülnaz'ın çorbası üzerine tek geçerim yani. Dünyanın en güzel yemekleri Gülnaz yapar. Çünkü baharatı falan acayip ya.
Tamam anladık. Yeter artık da anladık.
Ne olacak canım, konuşuyoruz.
Ayıp ama yani kadını şey yapıyorsun.
Ayıp oluyor, tamam peki.
Mahallede ne oluyor?
Ama ne olsun be Hasret. Aynı tas aynı hamam, her şey aynı işte. Kahve açıyorum eve gidiyorum dikiş dikiyor bulaşıklar yıkıyorum. Kahve açıyorum eve gidiyorum dikiş dikiyor bulaşıklar. Hep aynı. Kız Şengül'ün düğünü var haftaya.
Aa.
Hı? Fatma'nın da çocuğu olmuş yeni.
Aa, ne zaman?
Yedi. Yedi geçen hafta çarşamba mıydı perşembe miydi selamları var hepsinin sana.
Sizin düğün ne zaman? Konuştunuz mu tarihi?
Ne oldu lan? Düğün lafını duyacak gıcık mı tuttu? Hı?
Yok be, ne alakası var? Çorbadan yani, kusura bakmayın Sayın Hanım. Çorba yani olmamış ondan bu.
Sen var ya.